Merhaba değerli katılımcılarımız. Hepiniz Bilim Şenliği eTwinning paylaşımlarına hoş geldiniz. Bugünkü eğitimimiz Dönüştür, Oyna, Öğren adlı eğitimimiz olacaktır. Sevim Hoca'dan alacağız. Öncelikle e-Bilim Şenliği kurucularına ve bu eğitimi bize veren Sevim Yıldız Sağlam hocamıza teşekkür eder ve sözü Sevim hocamıza bırakırım.
Çok teşekkür ederim Meryem Hocam. Dönüştür Oyna Öğren projemiz bizim geçen sene yaptığımız bir proje. Pandemi döneminde e, ve biz dokuz kişi olarak bu projeye başladık. dokuz kişi e, hepimiz de kalite etiketi, ulusal kalite etiketi olarak alarak e, sonlandırdık projemizi.
eTwinning Project'inde.
E, Proje başlangıcında ilk önce herkes kendi proje tanıtım videolarını oluşturdu. Proje nedir, e, projenin amacı nedir gibi. Bu şekilde bütün öğretmen arkadaşlarımız, herkes kendisi tek tek projenin sunumunu e, kendi cümleleriyle ifade etti. Öğrencilerine ve velilerine tanıttı. Daha sonra proje afişleri hazırladık. dokuz kişiydik. Yine dokuz afiş. Herkes kendi afişini hazırladı. Bunun için Canva ya da Poster My Wall uygulamaları kullanıldı. Yine proje logoları hazırlandı. Ve bu proje logoları ve afişler anket yapılarak bu anketler doğrultusunda en iyi, en çok oy alan proje ve afiş, pardon logo ve afiş projemizin kendi logosu ve afişi oldu. Ve bunların hepsini öğrencilerimize, velilerimize sorarak oluşturduk. Öğrencilerimize ilk projenin başında projenin ismi size ne çağrıştırıyor diyerek kelime bulutu yaptık. Tabii bizim geçen seneki bazen bir süre okulun kapalı, bir süre açık olması bazen evlerde çalışma yapmamıza neden oldu, bazen okulda. Ama her türlü projemizi yürüttük. Zaten projemiz de uzaktan eğitime e, odaklıydı. Ee, öğrencilerimiz projelerin, projemizde kendi logolarını ve afişlerini kendileri de oluşturdu. Amacımız öğrenci merkezli eğitim anlayışından kaynaklı. Ve öğrencilerimizin e, velilerinden izin alarak bu işe girdik. Hepsinden belge aldık. Ancak e, e-güvenlik kurallarına uyarak e, bunları yayınlarken öğrenci ve velilerin isimlerini, soy isimlerini göstermedik. Daha sonra biz bunları projemizin planını, projemizin planıyla projemizin etkinliklerini tek tek bu şekilde e, gördüğünüz gibi yaptık. Bir saniye. <laughs> Çok özür diliyorum.
Yok. Güzel bir heyecan hocam.
Evet, Sevim hocamız gelirken biz de kazanımlara bakabiliriz. Ee, buradaki kazanımlarda fark ettiğimizde sadece bir ders için değil aslında. Toplama işlemi var, görsel sanatlar var,
Evet. Hı hı, aynen bütün derslerle, tabii ki bütün derslerle hangi derslere entegre ettiğimizi tek tek aynen e, hangi etkinliğe hangi etkinlik, bunu sadece şu an birinci sınıfları koydum ama sadece birinci sınıflar bazında değil, bir, iki, üç, dört ilkokul olarak biz çalıştığımız için bir, iki, üç, dört bütün öğretmenlerimiz bu şekilde hazırladı.
Türkçe var. Aslında harika disiplinler arası bir çalışma olmuş.
E, proje etik kuralları ve e-güvenlik kurallarına uyduk. Bunlar için her öğrenci, öğretmen arkadaşımız bununla ilgili çalışmalar yaptı ve hepsi birer kural yazarak ortak ürüne dahil oldu. E, proje ortaklarını e, tanıyalım bölümü yaptık. Herkes, her öğretmen kendisine,
Ee, Sevcan öğretmenim, çok affedersin.
her öğretmen <laughs>
Sevcan hocam, teşekkürler.
her öğretmen e, kendi avatarlarını yaptı ve kendisini tanıttı. Biz de böyle bir afiş hazırlayarak proje ekibimizi tanıttık. Tabii ki tek tek sayfada herkes kendine özgü tanıtıcı cümleler de yazdı. Onun dışında öğrencilerimizden bu şekilde avatarlar yapmalarını ve bunları konuşturmalarını istedik. Herkes hangi okulda okuduğunu, projenin, eTwinning'in öneminden bahsetti. Daha önce katılıp katılmadığını. Ve aylık çalışmalarımız, biz her ay e, o Dönüştür Oyna Öğren isminden e, şey olduğu gibi bizler daha çok geri dönüşüm malzemelerini kullanarak e, oyuncaklar yapalım dedik ve bunları derslerde kullanalım, derslere entegre edelim. E, biraz daha e, el emeği oldu ve bunun için benim diğer kurucu arkadaşım şu an buradan bilmiyorum ama Mihriban Başboğa bütün e, tasarımlarını yaptı oyuncakların ve tek tek onları ilk önce kendisi videoladı. Ardından bunları öğrencilere gönderdik. Öğrenciler de izleyip e, bunu şekilde yaptılar. Çünkü bizim bunu okulda gösterme imkanımız yoktu geçen sene uzaktan eğitim olduğu için. Biz bunları öğrencilere gönderdik ve öğrenciler e, bu videolar doğrultusunda oyuncaklarını hazırladılar. Şu şekilde. Video oynuyor galiba, değil mi?
Evet hocam, oynuyor.
Bunu bir küp yaptık ve küpün etrafına arkadaşımız sorular yazmayı önerdi ama bunu bir tek bu şekilde değil, her türlü derse entegre ettik. Sadece ders olarak değil, ben bunu mesela beden eğitimi dersinde de kullandım çocuklarla oyun oynayarak. Bu şekilde bir bilgi oltası yaptık. Yine bunların hepsi atık materyaller. Yumurta kabukları vardı burada. Şöyle ilerletiyorum. Kağıtlar. Şöyle sonunu göstereyim. Yumurta kolisinden toplar yaptık ve uçlarına mıknatıslar yerleştirdik. Ee, bu şekilde tutup çekerek üzerine ben sayılar yap- yaptık mesela. Sayılarla çarptık, topladık. Pardon. Yine neşeli adımlar. Bu da Mart, Nisan, Mayıs olmak üzere üç oyuncak yaptık geçen sene. Bu da tamamen kartonlardan bu şekilde. Bir de Anneler Günü'nde atık materyallerden e, yine öğret öğretmenimiz burada Anneler Günü'nde bir kapı süsü oluşturdu. Bunların hepsini öğretmenimiz çekti, YouTube kanalına yükledi ve bizler de öğrencilerimize attık. Mart ayı etkinliklerimiz, proje tanıtım broşürleri yaptık, öğrencilerimize dağıttık. E, kinetik zar yapımı ve onunla oynama, okul sınıf panolarını düzenledik. Bakın şurada gördüğümüz e, en alttaki köşede öğrencilerimiz e, kinetik zarı yapıyor. Ve burada burada her tarafında bir soru var. Öğrenciler o soruları cevaplıyorlar. E, bir de şu şekilde yapmıştım ben. Atıyoruz adım adım. Kaç geldiyse o kadar adım atıyorduk. Veya bunu bahçede koştuk.
Hani ortaya e, elimizden geldiğince somut şeyler çıkartmaya çalıştık.
Ee, sözünüzü kesiyorum Sevim Hocam ama bu kinetik zar tam olarak nasıl yapılıyor? İçinde bir pamuk vesaire mi var?
Yok yok, karton kutulardan yaptık. Normal bu bakkal kartonları deniyor ya, onlardan da tam küp yaptık.
Tamam. Hı hı.
Üzerine el işi kağıtlarıyla kaplayıp üzerine işte sorular yazdık.
Hmm, tamam.
Atatürk'ün doğum tarihi ne zaman? Çocuk atıyor. Her tarafında bir soru var ve her tarafındaki soru öğrenci attıkça o soruyu cevaplıyor.
Tamam hocam.
Ee, veya
Kinetik deyince acaba bir manyetik alan mı var diye merak ettim de anladım öğretmenim.
yok.
Tamam.
Veya sayı vardı. İşte matematikte kullandım onu da ya da beden eğitimi gibi yaptık. Attık kaç adım gidersin gibisinden oyunlarla eşleştirdik.
Hı hı.
Bir de bilgi oltası.
Hı hı.
Bu da yumurta kolisiyle yapıldı. Üzerine yine çocuklar kağıtlardan onu alüminyum folyolarla kaplayıp bu evlerdeki mıknatısları kullanabilirsiniz demiştik. Bu magnetlerde falan oluyor ya. Çoğu da öyle yapmıştı. Bir çubuğun üzerine iki taraflı mıknatıs koydular ya da ataç koydular ve böyle e, yine aynı şekilde biz bunun üzerine sayı yazdık. Matematikle ilişkilendirdik. Çocuk iki tane oltayla iki tane şeyi çekiyor topu ve üzerindekileri çarpıyor, bölüyor. Artık her sınıf kendi seviyesine göre şeyler yaptı. Şurada da bir videom var. Sınıfta da uzaktan eğitimde de biraz hareketlilik oldu çocuklara. Ee, geçen seneki olağanüstü hal döneminde de <laughs> maalesef çocuklar evde de eğlenmiş oldu. Hem zaten biliyorsunuz iki gün okul, beş gün tatil modu vardı. Grup gruptuk biz. Ee, bu beş gün süreçte de evde kendilerine oyalayıcı şey oluyordu. Ee, Web iki araçlarını kullanmaya dikkat ettik. Bunun için işte Learning Apps diye bir uygulama. Oradan e, öğrencilere sorular hazırladık, oyunlar hazırladık daha doğrusu oyun tarzı. Çocuklardan bunları oynamalarını istedik. E, kimisi bunu evlerde oynattı ya da kimisi uzaktan eğitimde canlı derslerde yaptı. E, yirmi üç Nisan'da evdeki atık materyallerden kostümler yaptırdık. E, tamamen poşetlerden, evdeki bulunan kağıtlardan, kartonlardan e, çocuklar kendilerine yirmi üç Nisan kostümü yaptı ve bu kostümlerle birlikte şiirler okudular bize. Bir ortak ürün gerçekleştirdik. Resmen bir yirmi üç Nisan sunumu yaptık.
E, biliyorsunuz o zaman yine kapanma vardı. Herkes kendi evinden bir ortaya şey çıktı. Bir yirmi üç Nisan kutlaması çıktı. Herkes şiirini okudu, e, şeylerini, şarkılarını söylediler.
Müəllimə, sonra mən vinyetkiyə gələndə sabah səhər Allah qoysa da
E, Mayıs ayında Neşeli Adımlar
Ee,
məndən soruşarım.
oyuncağı ve Anneler Günü etkinliği yaptık. E, yine şurada bir video.
Elə bir vinyetki özünündür, özü bilər də, nə tər istəyir
Sevim
e,
düşsün.
öğretmenim, e, süremiz çok kısıtlı da.
Yəni belə sizə görə də bilmirəm, nəsə olarmı? Belə Həlimə də soruşubdur, Həlimə mənə dedi
Tamam.
tamam.
E,
ki, bax
Ee,
Ee,
soruşub
buradaki öğretmenim sesimizi kapatabilir miyiz lütfen?
uzman konuk webinarlarımız
Nubar öğretmenim, sesimizi kapatabilir miyiz lütfen?
Sevim Hocam, hemen kapatabilir miyiz biz de burada diğer yerine geçeceğiz.
Teşekkürler.
tamam. Uzman konuk webinarlarımız
Yox, üzr istəyirəm, görməmişəm.
Tamam.
vardı.
Üzrlü sayın.
Dünya Su Günü.
Sorun değil. Teşekkürler.
Bir yazar görüşmesi yaptık. Yazarımızla birlikte e, tohum etkinliği yapmıştık. Bir de müzik öğretmenimiz bize şarkı yapmıştı. Şarkımızı canlı derslerde birlikte söyledik. Ve basında e, çıktık, ulusal basınlarda hem e, video, hani haber olarak hem de gazetede. Daha sonra final ürünü olarak da her grup e, dört farklı e, karışık okul takımı yaptık öğrencilerimizden e, ve geri dönüşümle ilgili hikayeler yazmalarını istedik ve her takım kendisine ait bir e, e-book oluşturarak final ürünü oluşturdu. En sonunda da sanat sergi yaparak projemizi sonlandırdık. Teşekkür ederim.
Sevim öğretmenim çok teşekkür ederiz. Çok eğlenceli ve emek dolu bir çalışma olmuş. Bir sonraki eğitimimize katılmak isteyen öğretmenlerimizi bekleriz.
Teşekkür ederim.
Katılımınız için çok teşekkür ederiz. Bizi YouTube üzerinden tekrardan
Ee, çok teşekkürler Sevim Hocam.